Hikayeyi dinledikten sonra kanala abone olup videoları paylaşıp bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Yaşanmış bir olaydır. 22 gün süren korku dolu bir musallat olayı anlatılmaktadır. Olayı Bursa'da bir öğrenci evinde yaşadım. Evin konumu şehrin dışında kalmıyordu. İnsanların bol olduğu bir yerdeydi. Issız bir yer değildi. Evde 3 kişiydik. Ahmet, Enes ve ben. Okula giden gelen, arada bir rakı içen, kendi halimize takılan tipik üniversiteliydik. Tanışalı 2 yıl olmuştu bu dostlarla. Tabi sonradan işin şekli değişti. Kendileri dini yönden pek zengin değillerdi. Hatta bilgiler sıfırdı. Tıpkı ben gibi. Yaşama amacımızı zamanla kaybetmiş gibiydik. Son bir yıldır iyice abarttılar. Bazen saçmaladılar evin içinde. Hayat kadını getirip birlikte oldular. Her şeyi yaptılar. Tabii ki ben de yaptım. Odanın ortası çöplük yuvasına dönmüştü. Odanın ortasına işediği bile oluyordu Ahmet'in. Tabii sarhoşken saçmalıyordu böylesine. Bir de o hıyarın arkasını topluyorduk. Anlayacağınız evi pislik götürüyordu. 3 cenabet yaşayıp gidiyorduk. Bunlar bir gün sabahın köründe evi temizlemeye başladılar. Süpürgenin sesiyle uyandım. Hayırdır, ne oldu size? Pisliğin içinde yaşamayı çok seviyordunuz. Sabahın köründe makineyi açmışsınız dedim. Kanka, kızlar gelecek dediler. Ne kızı lan dedim. Bunların bölümünde hatun çoktu. Ahmet'in tipi de iyiydi. Ayartıyordu kızları. Kanka, bizde kalacaklar bu gece. 4 kız geliyor. Evde parti var dediler. Partinize başlayayım sizin, hıyar ağaları. Uykumu böldünüz dedim. Her şey o geceye kadar çok iyi gidiyordu. Bunlar her tarafı pırıl pırıl yaptılar. Sırayla duşa girdiler. Saçlar, başlar, kokular 10 numara olmuşlardı. Oturduk oturma odasındaki koltuklara. Kızları beklemeye başladık. Ahmet ve Enes'e göre ben daha sakin kalıyordum yanlarında. Onların ardamarı daha çatlaktı yani benimkine göre. Neyse, saat akşam 8:30 gibi zil çaldı. Ahmet gitti kapıyı açmaya.
Sonra 4 tane kız ile döndüler salona. Kalktık Enes'le hoş geldiniz falan. Hepsi ip gibi kanepenin birine dizildiler. Güzel de kızlardı şimdi, doğruyu söylemek gerekirse. 3 kız çok konuşkan ve cana yakındı. Fakat 4. kız biraz soğuk gibi duruyordu. Adı Dilan. Zaten o 4. kız yani Dilan yüzünden başımız belaya girdi. Ahmet'le tanışıyorlardı daha önce. Biz yabancı kaldık yanlarında. 10-15 dakika tanışma, konuşma falan derken alışıp kaynaşmaya başlamıştık. Sonra aç mısınız diye sorduk. Aç olduklarını söylediler. 3 büyük boy pizza söyledik ve afiyetle onu yedik. Ahmet viski almıştı sabahtan. Onu getirdi. İçer misiniz dedi. Kızlar birer bardak aldılar. Biz tabi götürdük bayağı ama çakır keyfi olacak kadar. İyi ki de tam sarhoş olmamışım. Bizler hala anlamadı bu olayı. İçki zevk için içilir. Sarhoş olmak için değil. Tabi gece saat 12'yi gördü. Uykumuz falan da yok. Film izleyelim mi? Dedi kızlar. Tamam, ne izleyelim dedi Ahmet. Korku filmi izleyelim. Dabbe, Cin çarpması olabilir dediler. Hep beraber. Dördüncü kız hiç konuşmuyordu. Şüphelenmiştim o kızdan. Ergen misiniz? İnanıyor musunuz öyle şeylere? Ben korkmam ki dedim. Ve gülmeye başladım. Herkes gülüştü. Sadece Dilan gülmüyordu ve bir de ciddi bir şekilde korkman gerekir dedi. Yutkundum, şöyle bir bakışlarıyla korkutuyordu beni. Ha öyle mi? Falan dedim bozmadan. Neyse, açtık film izliyoruz. Ben de ve Ahmet de pek bir şey yoktu. Fakat Enes hafiften koluma sarılmaya başladı. Ses etmedim, korkmuştu demek ki. Kızlar zaten Yusuf Yusuf. Dilan da izliyordu filmi. İzlerken korkunç sahneler sonrasında önce benim suratıma, sonra da Enes'le Ahmet'in suratına bakıyordu. Onda hiçbir korku emaresi yoktu. Psikopat mı bu diye düşünmeye başlamıştım. Film bitti sonunda. Benle Ahmet uyukluyor gibiydik. Enes'in gözleri korkudan sincap gibi açılmıştı. Kızlar da bayağı etkilenmişti. Ahmet en güzeline korktuysan beraber yatalım mı? Dedi. Kız da gülerek oldu canım salak şey deyip hafifçe tokat attı yüzüne.
Her şey yolunda gibi görünüyordu. Fakat Dilan evi incelemeye devam ediyordu. Dilan'a sen nasılsın? Etkilendin mi filmden falan diyerek ağzını arıyordum. Yo, gayet iyiyim. Ben alışkınım dedi. Muhabbet ailelerden açıldı. Herkes ailelerinden bahsediyordu. Sıra Dilan'a geldi. Babamı kaybettim dedi. Başın sağ olsun. Neden dolayı öldü dedik. Kalp krizi geçirdi. Ve sonra öldü dedi. Kronik bir hastalığı mı vardı dedik. Üç harfliler yüzünden öldü dedi. İlk başta şaka yaptığını sandık. Gülecek gibi olduk, gülemedik. Hele ben zor tuttum kendimi. Gülünmezdi tabii. Sonuçta kızın babası ölmüş. Nasıl yani dedik. Merak ve korku içinde. Boş verin. Ama onu öldürenlerden hıncımı alacağım. Az kaldı dedi. Herkes susmuştu. Dilan'ın yüzünde sinirle karışık hüzünlü bir hal vardı. Konuyu değiştirip havadan sudan konuşmaya başladık. Ne kadar da konuyu değiştirmeye çalışsak da yine herkesin aklında Dilan'ın söyledikleri vardı. Ben dayanamadım tabii. Nasıl alacaksın? Anlatsana biraz detaylıca dedim. İçlerinden birini öldürdüm. Bunlar bir kabile. Şimdi benim peşindeler. Ya onlar ya da ben öleceğim dedi. Biz donduk kaldık. Kızlar ağzı açık Dilan'a bakıyorlar. Kız da o kadar ciddi ki inanmamak elde değildi. Ama kızlar numara yapıyor ya da şizofren olabilirdi. Nasıl öldürdün dedim. İçlerinden biri içime girdi. İçimde yaşamaya başladı dedi. Hepimiz gülmeye başladık. İçine girme meselesi hemen farklı yerlere çekmiştik. Fakat Dilan ciddiyetini bozmuyor, dalga geçtiğimiz için sinirleniyordu. Biz gülmeyi kesince devam etti. Bunlar bir nevi enerjidir. Yani görünmeyen bir enerji alanı. Bunların adını siz üç harfli değil. Ben cin diyorum dedi. Anlattıkları saçma geliyordu bize. Ama dikkatimizi çekmişti. İçinin tam neresindeydi dedim. Sırtımda, iki kürek kemiğinin ortasında dedi. Şöyle bir yutkundum. Psikolojik olarak sırtıma aniden ağrı girmişti. Ne oldu sonra dedim. Hayatım değişti. Hiçbir şey yapamıyordum. Namaz kıldırmıyor, hiçbir şey yaptırmıyordu. Okula başlamadan köyde kalıyordum. En son evimizi yaktılar. Biz de buraya yerleştik. Bir hocaya gittim. İşin ilmini bilen bir hocaya. Bir an durakladı ve anlatmayı kesti. Hep birlikte devam et dedik lütfen. Herkes pür dikkat dinliyordu. Hoca içimdekini öldürdü dedi. Hocaya musallat oldular mı sonra dedim.
O kendini korumasını biliyor. Yaklaşamıyorlar onun yanına. Adam her şeyi çözmüş. Bu işin ilmini biliyor dedi. Yani içindeki cin ölünce ölen cinin kabilesi sana musallat oldu öyle mi dedim. Evet dedi. Kendini nasıl koruyorsun dedim. Hoca muska tarzı şeyler yazdı. O şekilde korunuyorum. Şu an ben de o ilmi öğreniyorum dedi. İyice tırsmaya başlamıştım. İnanmıyordum anlattıklarına ama ürkütüyordu. Herkes etkilenmişti söylediklerinden. Hepimizi hipnoz etmişti sanki. Ağızlar bir karış açılmış vaziyette onu dinliyorduk. Bu durum hoşuma gitmemişti. Bir türlü ısınamadığım Dilan bu insanları bu kadar etkilememeliydi. Dalgaya almaya başladım. Demek öyle ha deyip gülmeye başladım. Sonra herkes gülmeye başladı. Dilan bakışlarıyla beni ezmeye devam ediyordu. Ben konuyu tamamen dalgaya aldım. Demek üç harfliler içine girdi ve sen de onu öldürttün demek ha falan dedim. Benimle beraber herkes gülüyordu. Ama Dilan ciddiyetini hiç bozmuyordu. Dilan, lavaboya gidebilir miyim dedi tam o sırada. Tabii ki. Kapıdan çık, sağa dön. Koridorun sonunda solda dedim. Tamam dedi ve gitti. Lavaboya falan gitmemiş meğersem. Sonradan öğrendik ne olduğunu. 5-6 dakika geçti. Geldi tekrar. Konu değişmişti. Başka şeyler konuşmaya başladık. Gece 3 gibi bunların yataklarını kurduk. Uyudular. Biz de 3 sap uyumaya gittik odaya. Sabah uyandık. Kahvaltıyı yaptıktan sonra bunlar çok teşekkür deyip gittiler. Hepsiyle sarıldım. Sadece Dilan'ın elini sıktım. Bunlar gittiler. Biz de etrafı toparladıktan sonra oturduk biraz. Enes'le Ahmet başladılar yine. Lan kızlarla bir şey yapamadık diye benim canım sıkılmaya başlamıştı. Dilan'ın o ciddiyeti ve bakışları aklımdan çıkmıyordu. Gün boyu normaldik. Öğleden sonra yemekler yiyip televizyon izledik. Akşama doğru bunaltı gelmeye başladı evin içinde bana. Gelin lan çıkalım dışarıda takılalım dedim. Hafta sonuydu. Tamam dediler. Gece yarısına kadar dışarıdaydık. İçimde anlatılması imkansız bir his vardı. Sanki bir şey kalbimi sıkıyor ve nefes alamıyordum. Eve geldik. İçimdeki kötü his devam ediyordu. İçeri girdiğimizde şok bir manzarayla karşı karşıya kalmıştık. Evin tüm ışıkları açıktı. Bir tanesi olsa unutulurdu fakat hepsini açık bırakma ihtimalimiz yoktu. Banyodan su sesi geliyordu. Duşakabinin suyu açıktı. Şırıl şırıl akıyordu. Mutfağa geçtik. Dolaptaki tüm çanak çömlek yere inmişti. Hem de her şey. Oturma odasında, yatak odasında sorun yoktu. Şok geçiriyorduk evin içinde. Enes zaten kendinden geçmişti. Çıkalım gidelim evden. Sokakta yatalım bu gece diyordu.
Korka korka gidip banyodaki suyu kapattık. Işıkları söndürdük ve mutfağa girdik. Tekrar yerleştirdik her şeyi. Kim yapmıştı bunu ya da ne için yapmış olabilirdi? Bu soruları soruyorduk kendi kendimize. Olayın şokunu bir türlü atlatamadık üzerimizden. İçimdeki o kötü his artarak devam ediyordu. Enes'le Ahmet'e sordum. Böyle sabahtan, hatta uyandığımızdan beri içimde inanılmaz bir sıkıntı var. Nedendir bilmiyorum. Sizde de var mıydı böyle bir şey dedim. Yoktu. Eve girene kadar gayet iyiydik dediler. İyice tırsmaya başladım. Neden sadece bende vardı bu sıkıntı? Dolapta 3-5 bira vardı. Onları açıp içtik. Biraz sarhoş olmak iyi gelebilirdi. Arkadaşlar, bu içimdeki sıkıntı artarak devam ediyor. Sanki başıma çok kötü şeyler gelecekmiş gibi hissediyorum. Ne yapmalıyım sizce dedim. Ahmet, sıkma canını. Bazen bana da böyle oluyor. Hem bu olayı da takma kafana. Kesin biri oyun oynuyor bizle dedi. Neyse, odaya gittik üçümüz de. Bir ranza, bir de baza var. Ben ranzanın altında, Enes üstümde, Ahmet de bazada uyuyor. Işığı söndürdük. Uyumaya çalışıyoruz. Tabi o sırada konuşuyorduk başka şeylerden. Kafamızı dağıtmaya çalışıyorduk. Bir süre sonra uyumuşuz. Gece 2:30 gibi kapı zili çaldı. Israrla zil çalıyor, üstüne bir de tekmeleniyordu kapı. Uyandık üçümüz de. Ne oluyor lan gecenin bu vaktinde diye bağırıyoruz. Korkudan nefes nefeseyiz. Önden ben gittim lambaları yaka yaka. Üçümüz de kapının dibine dizilmiş bir şekilde bekliyoruz. Kapıyı açmaya cesaretimiz yok. Sürekli çalan kapıyı kimin açacağı belli değil. Bir anlık gaza gelmemle açmış bulundum kapıyı. Kimseler yoktu kapının önünde. Daha 3 saniye önce çalmıştı. Zil ve tekme atılmıştı ama kimse yoktu. Asansöre binen de olmamış, merdiven aydınlatması da yanmıyordu. Ben dışarı çıkınca devreye girdi sensör ve lamba yanmaya başladı. Çıktım dolaştım. Merdivenlere ve asansör boşluğuna baktım. Hiç kimse görünmüyordu. 3 saniyede kuş olup uçamaz ya. Böyle bir ihtimal olamazdı. İçeri girdik. Uyku kaçtı tabii. Kimsenin uyumaya, hatta evde kalmaya bile niyeti yok. Enes söylenmeye başladı. Abi yok böyle olmayacak. Yarın ben bir arkadaşa gideceğim. Burada duramam dedi.
Ahmet'le ben, dur nereye gidiyorsun? Yok bir şey. Biri bize harbi oyun oynuyor dedik. Enes'i ikna etmeye çalışıyorduk. Ama biz de inanmaya başlamıştık. Birden oturma odasından televizyon sesi gelmeye başladı. Hem de son sesine kadar. Üçümüz de durduk, kilitlendik. Birbirimizin suratına bakıyoruz. Enes dua okumaya başladı. Lan sus, çarpılacaksın şimdi. Ağzımız hala bira kokuyor dedik. Kalktık ayağa. Benle Ahmet pek belli etmesek de korkumuzu Enes resmen altına işiyordu. Televizyonun olduğu odaya gittik. Hem televizyon hem de odanın ışığı açıktı. En son kapattığımız kanaldaydı. Kumandayı aldım, kapattım. Fişi de çektim. Oturduk sabaha kadar konuştuk bu konuyu. Ne oluyor lan bu eve böyle dedik. Kızlar gittikten sonra başladı olaylar. Dilan'da bir şeyler var beyler. Bakışlarını falan görmediniz mi dedim. Ahmet, evet bakışları çok değişikti dedi. O da fark etmiş Dilan'daki anormalliği. Olayları konuşmaya başladık. İlk geldiler, film izlendi ve yemek yendi. Bir detayı kaçırmak üzereydim az kalsın. Beynimizde şimşekler çaktı hatırlayınca. Ben Dilan'la dalga geçerken o dayanamayıp tuvalete gitmişti. Acaba bir şey yapmış olabilir miydi? Enes, bence bu kız büyü yaptı bize. Materyalleri de bir yere sakladı dedi. Hadi lan oradan. İnanmıyorum öyle şeylere dedim. Ahmet hak vermiş gibiydi Enes'in bu sözüne. Bir bakalım eve. Ne var ne yok çıkaralım dışarıya. Belki bir büyü falan koymuştur dedi. Dilan'ın girebileceği yerleri aramaya başladık. Hikayemizin birinci bölümünün sonuna geldik. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.